Efendim şu anda Hatay'da Akarsu Çelik Yapı'ya konuk oluyoruz. Yanında da şirketimizin sahibi Salih Bey var. Nasılsınız?
Sağ ol, teşekkür ederim. Öncelikle hoş geldiniz. Ben Salih Akarsu, Hatay Antakya'dan Akarsu Çelik Yapı firma sahibiyiz.
Hoş bulduk. Hı hı.
Evet.
Biraz bahseder misiniz? Burada neler yapıyorsunuz?
Şimdi biz burada Hatay Antakya'da çelik çatı, çelik bina, çelik köprü, Hatay dışında da iş yapıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Mesela geçen sene yaklaşık 1000 ton Antalya'da yaptık, Trabzon'da yaptık, Kahramanmaraş, Adıyaman'da, Türkiye genelinde iş yapıyoruz.
Evet. Yani çelik üzerine her şey yapıyorsunuz.
Evet, çelik üzerinde doğru.
Köprüler oluyor, evler yapıyorsunuz. Çatı daha çok yapılıyor galiba.
Evet,
Kaç kişi çalışıyor peki bünyenizde sizin?
şu anda bizde çalışan 110 tane eleman var. 110 kişi eleman var bizde çalışan.
Hı hı. Sizde çalışıyor hep.
Evet, ayağınıza sağlık.
Başarılarınız daim olsun.
Sağ olun, ilgili efendim.